Çiftçi T V ekranlarından şu anda ekranı başında bulunan e, şaka şakaya şu an e, göz verip sesini biraz daha açan e, tüm izleyicilerime buradan selamlar, saygılar olsun. Bundan sonra aşağı yukarı dört yıl ara vermiş olduğum şaka programlarıma Çiftçi T V'de tekrar start vereceğim. yirmi bir yılın tecrübesi var. Nedir bu? Çoğu zaman eleştiri alıyorsun ki her zaman almaya devam edeceğiz. Ama amaç sonunda e, sizin yüzünüzü bir de bu sede olsun güldürmek. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ilk şakamıza başlayalım. Şakamızda yağ satan bir amcamız var. Yer Maltepe. Maltepe sahilinde arabasını çekmiş, ufak ufak yağlarını koymuş. O doğal zeytinyağlarını satarken başına musallat olan ben.
Az sonra. Ne on lirası? Git tuvalete girsen on lirayla.
Ne on lirası?
Kaç lira bunlar?
Git tuvalete girsen on lirayla.
Karadeniz öpücük vereyim dedi. Şakazede çileden çıktı.
Amca, Emice, Emice, öpücük vereyim.
Şimdi belaya koyma beni.
Niye amca ya?
Dalga mı geçiyorsun sen benden?
Yok param param yok. Hani öpeyim yanaklarından.
Hadi yürü.
Yanak. Yağlı yağlı yersen, yağları da yersen, yağsız yeme kalır boğazında. Selamun aleyküm. Merhaba abi.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz.
Ya şurada oturuyorum da dikkatimi çekti. Ee, sen söyle. Baktım böyle oturuyorsun gariban gariban. Nasılsın, iyisin abi?
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sen de iyisin.
İyiyim abi. Sen şimdi yağ mı satıyorsun burada?
Evet, kendi bahçemin yağı.
Sen şimdi yağcı mısın?
Evet.
Hadi ya, o, o dedikleri sen misin abi?
Buyurun.
Hani yağcı da bu.
Yok, o, an, o anlamda değil.
Ha.
Ben zeytinyağı satıyorum.
Ha, zeytinyağı satıyorsun. Şimdi nerenin yağı abi?
Manisa'nın Gelenbe köyünün yağı.
Niye Manisa'da satmıyorsun, burada satıyorsun?
Efendim?
Ne haber Mustafa ben?
Memnun oldum.
<laughs> Ne bunu Manisa'dan aldın geldin satıyorsun burada değil mi?
Kendi bahçemin yağı.
Ha kendi bahçenden aldın Manisa'dan kalktın buraya geldin değil mi?
Evet. Evet, burada oturuyorum.
Geldin burada yağ, yağ satacaksın değil mi?
Evet.
Bu açılıyor mu?
Açılıyor.
İçiliyor mu bu?
Açılıyor.
Zehirlenmem değil mi?
Bir dakika yalnız, ben yardımcı olayım.
Alacağım dur ya dur alacağım abi dur.
Mustafa Karadeniz bütün yağları denedi. Şakazede çileden çıktı.
Oo. Gözlerim değirmen gibi oldu ama. Otur amca sen yaşlısın bak. Tansiyonun çıkar. Bu. Buna da bakayım.
Öyle değil, öyle değil. Kapatma. Ben onları satacağım. Hepsini mi alacaksın?
Alacağım abi alacağım. Para, para kum gibi rahat ol. Oh.
Na, ben ha, kapağı siliyorsun.
Tabii ki.
Ha ben pisliyim öyle mi?
Öyle değil. Ağız değdi.
Ağız değdi.
Tabii ki.
Ha. Bak şimdi seni gözüm tuttu. Az önce var ya seni böyle hiç böyle hiç böyle sağlam bir tip görmüyordum ha. Bak şimdi gözüme girdin ha, hem de bu sağdakine girdin. Sola girmek kolay, sağa girmek önemli.
Bu da sıfır dört asit.
Yalan. Ese yalan. Bu sıfır yedi.
Beyefendi. Beyefendi.
Ha.
Bu yaşımda ben yarım litre e, zeytinyağı satacağım diye yalan söyleyecek değilim.
Oh. Oh. Oh.
Hepsini denemeye kalkarsanız zeytinyağı zehirlemesi olursunuz. Haberiniz olsun.
Peçete var, peçete var mı? Eee. Oh. Brr. Nah, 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 nah.
Ağzını açtıklarınızı şöyle koyayım da.
Ne?
Ağzı açılanları böyle koyalım. Bunları başkasına verecek halim yok. Size vereceğim.
Allah Allah.
E, tabii ki.
Beyefendi, niye kapağıyla içmiyorsun?
Beyefendi niye kapağıyla içmiyorsun, ağzına dayıyorsun onları?
Alacağım abi.
Ama aynı yağ denediniz.
Ama be bakmam lazım abi. Ah, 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 ah. Bu?
O da aynı yağ. Şu demin tattığınız yağın aynısı.
Hmm.
Beyefendi bunların aynısı. Hepsini denemenize gerek yok. Yani niçin insanlara itimat etmiyorsunuz?
Beğenmedim. Hiçbirini beğenmedim abi. Ha.
Biraz evvel dilinizi şapırdatıyordunuz. Güzel diye.
O size size karşı ayıp olmasın diye. Neyse ben almıyorum.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Öyle bir şey yok. Bunlar ne olacak?
Ya, satarsın abi.
Neyi satıyorsun? Şu şekilde açılmış, kullanılmış yağı sen alır mısın?
Ben ağza değil, nereden bileyim ki?
Ne demek nereden bileyim ki? Öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Ben biliyorum ya, yetmez mi?
E, müşteri bilmiyor.
Müşteri bilmesin.
Ya boş ver abi, İstanbul'un İstanbul'un çerezi bitmez abi, boş ver.
Ne demek bu? Hayır, öyle bir şey yok. Öyle öyle bir şey yok. Onların parasını vereceksin.
İyi oldu o zaman abi. Ee, ben de sizden hoşlandım. Hani çok iyi bir esnafsınız.
Parasını alayım ondan sonra.
Neyin parasını?
Yağların parasını.
Almadım ki yağlar parasını vereyim.
Ağzınıza sürdünüz.
E, nereme sürecektim?
Kirlettiniz.
Neyi kirlettim?
Deri yağları ağzına sürdün.
Ben, benim ağzım günde üç defa diş ben fırçalıyorum, sen ne diyorsun abi?
Evet. Senede bir sefer fırçalanmış gibi bir hali var o dişlerin.
Ha bir de iftira hakaret var yani beyefendi.
İftira, iftira, hakaret niye olsun ki? Belli oluyor zaten dişlerinizin pasağından.
Tamam, son bir kez şans veriyorum ben sana.
Ne şans tanıyormuşum?
Ben şimdi bakayım bunun tadına. Beğenirsem.
Olmadı. Bunu da beğenmedim.
Ağzına bakar açık.
Şansını kaybettin abi.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Şakazede yağların parasını istedi.
Benim paramı vereceksin kardeşim.
Hangi parayı abi?
Kardeşim bak altı tane.
Ben sana borçlanmadım ki.
Bak altı tane zeytinyağının kapağını açtın.
Tamam, kapak parasını vereyim.
Ağzına da kapak parası senin olsun.
Kaç lira kapak? bir milyondan altı milyon.
Kapak değil yağlar. Benim yağlarımın parasını ver, nereye gidiyorsan git.
Ya arkadaş bu.
Olmaz kardeşim, gel buraya. Gel, polis çağırırım ben.
Nereye abi?
Bak orada uzakta bir arkadaş.
Ya o adam bizde ne haberi var ya? Ya bak bir şey söyleyeyim abi.
Şişeyi dikti, şeyi diktiğini gördü.
Bak ben sana on lira vereyim gene de.
Ne on lirası?
Kaç lira bunlar?
Git tuvalete girsen on lirayla.
Kaç lira bunlar?
iki, dört, altı. Orası yüz yirmi lira.
<laughs> Hadi Allah'a emanet ol.
Beyefendi.
Ne var ya?
Beyefendi lütfen.
Ne, ne oldu?
Lütfen gel kardeşim. Gel.
Ne, kardeşim bir de kardeşim.
Gel. Gel. Gel şu yağların parasını ver.
Ha.
Ondan sonra nereye gideceksen git.
Zorlanma alacağım ben de parayı ya.
Benim bu yağlarım ne olacak?
Yağ gibi duracak orada işte.
Hayır. Nasıl duracak onlar orada?
Dik dikey dursunlar. Daha güzel görünüyorlar.
Onların zararını kim çekecek?
Ya ne zararı satımları başkasına?
Öyle şey mi olur canım ya? Beyefendi.
Ya ne var abi, bırak beni de.
Beyefendi. Ne şahsınıza ne kimliğinize yakışıyor. Sizin gibi saatte bin dolar para kazanan bir insan böyle bir şey yapar mı? Benim ekmeğimle oynuyorsun.
Ya abicim ağzından çıkan kelimeler çok kibar, beyefendi diyorsun ama yaptığın hareketler maganda.
Abi çekip gidiyorsun.
E ne yapayım, senden mi oturacağım burada sabaha kadar?
Benim paramı ver git.
Ya ne parası ya? Para kimde var?
Beni, bakın benim o yağlarımın parasını verirsin.
Ne? He.
Ondan sonra yürür gidersin. Ağzın burnun köpürdü. Miden yağ gördü.
Ne yapalım şimdi onu söyle.
Ben paramı isterim.
E yok bende para.
Amca, öpücük vereyim mi?
Pişt. Amca. Öpücük vereyim. Öpücük vereyim.
Başkasına ver.
<laughs> Onlar ne sen poşete koydu şimdi?
Bunlar herhalde satacak değilim ben.
Allah Allah.
Yürü git kardeşim, bela mısın? Nesin sen ya?
Abi tamam sakin ol, gidiyorum.
Nereden geldin sen?
Trabzon'dan.
He?
Trabzon'dan.
Bela mısın?
Yok.
Yürü git.
Tamam sakin ol amca, gidiyorum ya.
Ne sakin olacağım?
Ben vicdan olarak rahatsız oldum biliyor musun? Hani sen.
Sende vicdan var mı? Vicdanın olsa benim altı tane ya.
Abi o abi abi ya alayım da. Amca. Emice. Emice. Öpücük vereyim.
Şimdi belaya koyma benim.
Niye amca ya?
Dalga mı geçiyorsun sen benden?
Yok param param yok. Hani öpeyim yanaklarından.
Hadi yürü.
Yanaklarından öpeyim.
Yürü git, elimden bir kaza çıkartacaksın.
Ama nur gibi yanaklarım var amca.
He. Bela mısın nesin sen ya?
Tamam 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 sakin ol sakin ol.
Ee, şaka da buraya kadar. Çünkü yaşlı amca ne olur ne olmaz burada şakayı kesmemiz lazım. <clears throat> Amca
Sen ne?
para getirdim ben sana.
Hani senin paran yoktu?
Şimdi arkamda cebimde para varmış.
Zaten eksik ama ver hadi ver. Ver.
Nasıl eksik abi? Kaç lira ya?
yüz yirmi lira. Altı tane.
Na, alttan, alttan kaç lira?
yüz yirmi lira. Ver o yüz lirayı. Şimdi helalleştik.
Yağlar?
Yağları da vereceğim sana.
İstemiyorum.
Sen bilirsin.
Nasıl ben bilirim? Vermeyeceğim yağları.
Cem niye vermeyeyim?
Bu da uyanık çıktı ha. Bizim baloncudan farkı yok.
Al yağlarını.
İstemesen vermeyecektim vallahi.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Amca, ben sana al yüz daha vereyim.
Efendim? Ne daha vereceğim?
Yüz daha vereceğim.
Yok.
Niye?
Niye?
İçimden geldi.
Efendim?
İçimden geldi.
O ne için verir, veriyorsun o parayı sen bana?
E çok yordum seni. Amca biz sana bir kamera şakası yaptık. Mustafa Karadeniz'den e, sana tatlı bir şaka yapmak istedim. Bak şurada arabanın içinde o renkli camlar var, aynalar. Yani arabanın camlarının içinde. E, bakmayacağım amca, orada kamera var arabanın içinde. Biz sana bir kamera şakası yaptık.
Nasıl? Nasıl? Nasıl yani?
Ya kamera şakası, sen televizyonlarda izlemiyor musun? İnanmıyor ya. Amca bak arabanın içinde koltukta şey içinde beni de tuhaflaştırdın.
Nasıl?
İçinde kameraman var.
Canın sağ olsun. Ne diyeyim artık?
Yani biz sana yüz lirayı da o yüzden biraz daha fazla veremedik.
Peki. Al.
Buyur abi iki yüz lira.
Bereket.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Hakkını helal et bu arada. Seni kızdırdık.
Helali hoş olsun. Sen de helal et.
Kusura bakmıyorsun değil mi?
Ben, ben.
Ben, yok ben helal hoş olsun. Sen, ben daha şakayı uzatırdım ama hani baktım biraz öksürüyorsun, biraz zorlandın. Önce sağlık değil, bu arada şakayı kesmek lazım. Bu da yıllarda getirmiş olduğu bize bir tecrübe.